Bültenimizin sonuna gelirken keyifli ve farkındalık yaratacak bir haberle sona doğru gelelim sayın seyirciler. Dünyanın yalnızca insanlara ait olmadığının bilinciyle hareket eden ve sokak hayvanlarına her türlü desteği veren hayvanseverler Denizli'de de can dostlarıyla yakından ilgileniyorlar. Hayvanseverlerden iki gönül dostuysa adeta İncilipınar Parkı'ndaki sokak hayvanlarıyla birlikte anılıyor. Emekli memur Ali Ertuğrul ve kızı Nilay yaz kış demeden her gün İncilipınar Parkı'na giderek sevimli dostlarını yalnız bırakmıyorlar. Baba kızın Denizlilerden tek isteği ise sokaktaki canlıların yalnız bırakılmaması. Kendisi de e, hayvansever olan Oytun Yıldız'ın haberini getirelim şimdi ekranlarınıza. Özellikle havaların ısınmasıyla beraber başta kedi ve köpekler olmak üzere tüm sokak hayvanlarında susuzluk problemi kendini hissettirmeye başladı. Yiyecek bulmakla ilgili sorunlar yaşasalar da sokak hayvanlarının en büyük düşmanı susuzluk. Bu sorunu gören hayvanseverlerse sokak hayvanları için desteklerini esirgemiyorlar.
Sen de mi yiyeceksin? <laughs>
Bugün hayvanseverlerin yanındayız ve sizin için onlarla bir röportaj yapacağız.
Bu duyarlılığı sergileyen iki hayvansever emekli memur Ali Ertuğrul ve kızı Nilay da İncilipınar Parkı'ndaki sokak hayvanlarının bakımını üstlenerek bu konuda tüm topluma örnek oluyorlar.
Denizimizden aslında bir kap mama, bir kap su, bir de severlerse iyi olur. Ama zarar vermesinler hayvanlarımıza. Kedilere, köpeklere, kuşlara, kargalara hiç zarar vermesinler. Ben onu istiyorum. Tüm Türkiye'den ama. Sadece Denizli değil.
Her gün aynı saatlerde parka giderek sokak hayvanları ile ilgilenen baba ve kızını sadece parkta bulunan sokak hayvanları değil, park alanında spor yapan vatandaşlar da yakından tanıyor.
Ben köy çocuğum. Çocukluğumdan beri hayvanlarla beraber yaşadığımız için kedi, köpek, koyun, keçi, babam çobandı. Köy, köyde de hayvanlarından beri birlikte büyüdük.
D H T V'ye özel açıklamalarda bulunan hayvansever baba kız, dünyanın yalnızca insanlara ait olmadığı bilinciyle hareket etmek gerektiğine dikkat çekti.
Yıllarca müdürlük yaptım ben. Müdür odasında her zaman iki tane kedim vardı. Hatta koltuğu işgal ederlerdi. Ben yan tarafta misafir olarak otururdum, değil mi? Hayvanlara eziyet edilmemesi, bu doğanın bize ait olmadığını, onlarla birlikte bir anlamı olduğunu söylemek isterim. Yani onlarla birlikte yaşamayı öğrenmeliyiz.
Sokak hayvanlarının sadece kedi ve köpeklerden ibaret olmadığına vurgu yapan Ali Ertuğrul, onlar için bir şeyler yapmanın manevi huzurunun bambaşka olduğunu söyleyerek bu konuda toplumsal duyarlılığı artırmak gerektiğini ifade etti.
Denizlilere bir çağrınız var mı hayvan sokakları ile ilgili?
Tabii ki var. Önümüz yaz, e, havalar sıcak. Özellikle küçük hayvanlar su bulmakta zorlanıyorlar. Her apartmanın önüne bir kap mama, e, bir kap su bırakılsa e, dünyanın daha güzel olacağını düşünüyoruz. Onların suya ulaşmaları daha önemli, yiyecekten daha önemli. Özellikle su kapları bırakılmasını e, Denizli halkından istirham ediyorum. E, Büyükşehir Belediyesi özellikle Türkiye'nin en büyük barınağını yaptı. Ama hayvanlara, sokak hayvanlarına biraz daha mama bırakılması, ara sıra bakılması çok daha iyi olur.
Hayvanları seven insanlarda hastalık olduğu gibi ön yargıların yanlış olduğunu belirten Ertuğrul, tam tersine hayvan sevgisinin insanı daha da mutlu ettiğini söyledi. Nilay Ertuğrul ise sokaktaki dostlarımız için başta bir kap su ve biraz mama olmak üzere hiç de zor olmayan önemli görevlerimiz olduğuna dikkat çekti.
Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Kaçırmış.
Ben Nilay Ertuğrul. Denizli Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nu bitirdim. iki yıllık. E K P S S yani Engelli Kamu Personel sınavına üç defa girdim. Bu sefer daha umutluyum. Sorular kolaydı. Ben bu kedileri çok seviyorum. Bir kap su, bir kap mama hani gerçekten bırakmanız lazım. Hani yaşarsak hep beraber yaşamalıyız bu dünyayı.
Hayvan sevgisinin aile ve okulda başladığını belirten Nilay Ertuğrul, bu konuda eğitimin önemli bir etkisinin olduğunu söyledi.
Toplumdaki sokak hayvanlarıyla ilgiyi nasıl arttırabiliriz acaba?
Ya bu aslında e, öğretilecek bir şey değil. Ama hayvan sevgisi aşılamak lazım insanlara. Hani küçüklükten kedi, köpek, hani kuş sevgisi öğretilmesi lazım öğretmenler.
İlkokuldan, okullardan.
Hani öğretmesi lazım, rehber öğretmenleri öğretmesi lazım. Bir öğretmen mesela bir hayvan bakımını sen hani ödev gibi bir şey verilmesi lazım.
Son olarak sokak köpeklerinin saldırganlığı konusunda basında yer alan haberlerin yanıltıcı olduğunu dile getiren hayvan dostları, hiçbir hayvanın durup dururken insanlara saldırmadığına dikkat çekti.
Saldırdıklarını hiç görmedik. Ama arada sırada e, biz de rast geliyoruz. Taş atanlar oluyor, tekme atanlar oluyor.
Yani sokakta yürüyen hiçbir sokak hayvanı insanı durup dururken kesinlikle saldırmıyor. Ben altmış iki yaşına geldim, hiç şahit olmadım.
Peki eğer böyle bir saldırı durumu olursa ne olur?
Kesinlikle köpekten kaçmasınlar, hafifçe çömelsinler.
Bir iki dakika beklesinler, köpeklerin kendiliğinden ayrılıp gideceğini görecekler. Kaçarsa o da korkuyor, ondan saldırıyor. Kesinlikle kaçmayacaksın. Olduğun yere çömeleceksin. Bir iki dakika bekleyeceksin. Onlar havlar havlar gider.